Evet, sırada Vildan Hanım var. Vildan Hanım gerçekten muhteşem bir anne. O kadar çalışıyor ki gece çalışıyor, gündüz çalışıyor. Kendi pastane imalathanesi var ve özel bir şirkette aşçıbaşı olarak çalışıyor. Baktığınız zaman cüssesine bakmayın böyle durduğuna. Muhteşem şeyler yapıyor. Bu dernekte olmak için can atıyor. Vildan Yeşilyurt. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Bir resim alabilir miyiz?
Çekiyorum. Tamamdır.
Sırada Tuğba Ermayası, iki kız annesi çocuğu. Otel şefidir kendisi. Sıcağından soğuğundan, tatlısından tuzlusuna varana kadar. Biz o kadar çok birbirimizi tanıyoruz ki farkında mısınız? Hiç dersime çalışmadım. Sadece sahneye çıkması gerekenlerin isimlerini söyledim. Ve herkesi sahneye aldım. Kimmiş, neymiş, muhteşem bir şeyimiz var. Bağlantımız var. Buyurun. Hayırlı olsun. Ezgi Sayan ustamız, Ezgi Sayan ustamız Çorlu'dan geldi. Sırf bu organizasyona katılmak için. Geleceğim dedi. Ben dedim ki ya inanmıyorum. Geleceğim gel. Aa, bir baktım burada. Kapıda gördüm, şaşırdım. Hoş geldiniz. Sırada çok eski bir dostum Ramazan Keldal. Ramazan Keldal'ın şöyle bir hikayesi var. Ramazan'ın ceketini yaptırırken Ramazan Keldal yazıyoruz, Kendal geliyor. Biz gönderiyoruz, Keldal gönderiyoruz, Kendal geliyor. Teşekkür ediyorum. Sabrından dolayı ona teşekkür ediyorum. Namı diğer, namı diğer imam. Namı diğer imam Rıdvan Turgut. Sadece imam diyorum, başka bir şey demiyorum. Ne zaman bir araya gelsek bir giriyoruz, Fatih Sultan Mehmet'ten tutun da Ertuğrul'dan tutun, ne bulursak masaya yatırıyoruz. Muhteşem bir sohbet ediyor. Teşekkürler hocam, imam. Evet, Atilla ustamızı zaten anlattık Bağdat'tan. Virüse rağmen dedim ki gelirken bize bir şey getirme diye. Getirmedi sağ olsun. Ailesiyle burada teşrif ettiler. Tekrar hoş geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, sırada Fenerbahçe'nin hemen hemen en büyük mekanlarından bir tanesi. Bir tanesinde çalışan Ejder Kaya, muhteşem bir karakter. 2000'li yılların başından beri görüşmediğimiz bitti mi? Görüşmediğimiz hiçbir gün, hiçbir zaman yok. Kendisiyle muhteşem çalışmalar yapıyoruz. Bana benzemiyor ama kardeşim diyorum. Sırada şovmen. O da benim gibi şovmen. Sahnede ben olduğum için çok şey yapmıyor. Ersin Usta iş böyle alıyor. Ersin Ustam. Ersin Ustam. Ersin Ustam, aramıza hoş geldin. Sık sık görüşeceğiz. Lütfen aradığımız zaman telefonlara cevap ver. Seni seviyoruz. Yine 2000'li yılların başında tanışmış olduğum Mahmut Dururgil, sevgili kardeşim. Benziyoruz değil mi birbirimize? Biraz burundan da kaybetsek de benziyoruz. Çok seviyorum kendisini. Hayırlı uğurlu olsun. Sırada Murat Kaplan. Murat Kaplan'ın da sevgili dostumuz Aydın Tekstil Murat Kaptan yazmış. Bugün böyle çıkmak zorunda kaldı. Dedim ki söz veriyorum, senin ceketini ben kendim yaptıracağım ve kendim düzelteceğim. Adanın gülü, büyük adanın gülü her gün adaya gidiyor geliyor. Bizim mesleğimiz bu kadar kutsal. Ayhan Kuru. Aa, bir baktım elinde 4-5 tepsi baklavalar, börekler, çörekler derneğin ofisinde. Abdullah Usta ile beraber yiyorlar. Kıskandım. Dedim ki ya ne güzel bir insan. Keşke dedim daha önceden gelseydi derneğe. Hayırlı uğurlu olsun. Sırada yine az önce Murat Ercan dedim. Benim şefimin arkadaşı, Musa Çelenli, o da bizim bir duayenimizdir. Büyük ustamızdır. Musa Usta, Ercan Usta ve Gülhan Usta. Gülhan Usta bir dönem çocuklar duymasını sunan yazıcı, yapımcısı Birol Güven'in. Gülhan'la şöyle bir şeyimiz olmuştu. Parmağını kesmişti. Yanıma geldi, şefim ben revire gidebilir miyim? Hayır dedim, gidemezsin. Neden dedi? Dedim ki parmağını kesemezsin. Allah şahit. Gitti parmağının geri kalanını kopardı, yanıma geldi. Dedim sen şimdi şef olabilirsin. Gitti, ondan sonra revire gönderdim. Çok seviyorum kendisini. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Bu arada birazdan bir sürprizim daha var.
Ustam. Ustamla bir fotoğraf alayım. Tabii ki. Tabii bu arada benim 16 yaşında mesleğe ilk başladığımda Murat Usta'yla başladım ben.
Çıraklarınla sen çekil abi resmi.
Aynen.
Çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Çok sağ olasın.
Uno'nun genel müdürü Süleyman abi burada. Süleyman abiye bir alkış, hoş geldin. Süleyman abi gelmişken yanına Rüzgar Sümbül'ü de alalım, bir fotoğraf, bir kare lütfen, lütfen, lütfen. Ve karşınızda benim kadar, benden biraz daha fazla medyatik olan Rüzgar Sümbül. Bu kadar mı alkış? Evet, Rüzgar Ustam geliyor, Rüzgar Ustam. Biz böyle herkesi kucaklayacağız. Bir şeyler söylemek ister misin?
Merhabalar. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle çok çok özür diliyorum sesimin kısıklığından dolayı. Yeni yayın döneminde ulusal bir kanalda programından dolayı çekimler çok yoğun geçiyor geceleri ve gündüzü. Onun için sesim biraz kısıldı. Boğaziçi Aşçılar Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum. Burada Süleyman benim çok eski, en az 15-20 yılı var. Hem can dostum hem ürünlerini kullandığım bir firma Uno. Ona buraya geldiği için ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kendi yok ama ekip burada. Şenol abim var benim, Dondo Marmara. O benim için hayatımda mihenk taşlarından bir tanesi Dondo Marmara. Ben hep şunu söylüyorum. Lezzeti sunmak sanat, tatmak ayrıcalıktır diyoruz. Biz şefler lezzeti sunarak sanat yapıyoruz. Tadanlar ayrıcalıklı olduğunu görüyor. Onun için derler ki en iyi kararlar, en iyi anlaşmalar yemek masalarında alınır. Bu yemek masalarının galipleri biz beyaz ceketli meleklerdir. Teşekkür ediyorum.
Bu regal Rüzgar Sümbül'ü bizim derneğe transfer ettiğimiz anlamına geliyor.
42. regal ya.
Bir resmini alabilir miyiz?
Fotoğraf.
Gel abi gel.
Bir dakika, düzgün değil mi?
Gel.
Sigara paketi görünmüyor.
Çekiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Lütfen, lütfen buyurun.
Evet, sırada Gençlik Kolları Başkanımız Fatih Kement. Fatih yat diyorum yatıyor, kalk diyorum kalkıyor. Fatih git diyorum gidiyor, Fatih gel diyorum geliyor. Fatih en son Marmaris'e göndermiştik değil mi? Fethiye'ye. Arıyor, abi ben geliyorum. Oğlum gelme, niye geliyorsun? Yok ben geleceğim. Fatih gelirsen gözüme gözükme. Ve Fatih sezonu tamamladı ve geri geldi. Ahmet Teyfur Hocam, Hakan Ustam, alayım sizi de böyle.
Arkadaşlar neredesiniz?
Evet, Fatih Kement.
Evet, saygıdeğer Gençlik Kolları Başkanı.
Halil İbrahim Uzmalı. Veliahtım nerede benim?
O yemek dağıtımı.
Evet, sırada Ahmet Teyfur, çok sevdiğim, mütevazi, bu kadar bir insan. Bir insan bu kadar mı mütevazi olur? Yani ne diyeyim ya, adama hala duruş. Ben sadece alkışlıyorum, bir şey diyemeyeceğim yani, bulamıyorum yani. Evet, sırada Murat Kılıç, malum Üsküdar'ın göbeğinde hemen hemen her gün gittiğim, benim kahrımı çeken Murat Kılıç, Kafe Trent'in aşçıbaşısı, sevgili dostum, 15 yıllık bir mazimiz var kendisiyle. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, sırada Hakan Köroğlu, Tokatlı kardeşim. Çok seviyorum kendisini. İnanılmaz, ya değişik bir adam. Aldık bunu. Dedik ki Hakan şimdi konuşmaktan nefret eder. En azından bir Boğaziçi Aşçılar Derneği desin, sesi çıksın ya.
Boğaziçi Aşçılar Derneği'ne hoş geldiniz.
Ay maşallah, ay maşallah kardeşime. Hayırlı olsun. Erdal Başkanım, bence Neşe Hanım'la Gülay Hanım'a bu yolda beraber yürüdükleri için geceli gündüzlü arıyorlar, çiçek nerede arıyorlar, böcek nerede, o nerede, bu nerede, şu nerede. Ya bir durun Müslüman, biz de uyuyalım. Ofise gidiyoruz, fotoğraf atıyorlar, çalışıyoruz, gözler gitmiş, biz kayık. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Evet, sırada Ersin Ustam var. Yeni tanıştığım bir kardeşim. Gelmek için o kadar çabaladı ki, o kadar kendini, o kadar şartları zorladı ki ben sizinle beraberim dedi. Sizinle beraberim dedi. Beraber yürümek istiyoruz dedi. Kendisi muazzam bir insan. Çok sohbetimiz oldu kısa zaman dilimi içerisinde. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve karşınızda Digorlu. Ve karşınızda Digorlu. Bakmayın böyle.
Ben burada şefim müsaadenizle bir şey söyleyebilir miyim? Digorlu olduğu için mi bu kadar alkış az geldi, ben onu anlamadım ama.
Evet ve karşınızda Digorlu. Bu adam bakmayın boyuna, pizza küreğiyle dövüyordum, yemin ediyorum. Pizza küreğiyle dövüyordum ve kendisini veliahtım olarak daha önce ilan etmiştim. Ve tekrar ilan ediyorum. Kendisi asker, yarın akşam teslim olması gerekiyor. Sırf bu yemek, bu organizasyon için geldi. Ben önce öpüyorum, sonra bir daha öpeceğim. Evet, firma.
Bir tane daha alacağım.